Ha çekmedi geldim abi.
Buraya kadar mı?
He.
Buraya kadar çektim abi.
Ha yeni kapattın.
Evet.
Ha tamam.
Buraya kadar çektim.
Kapatayım mı?
Sosyal medyada başlama.
Sen TikTok'ta paylaşacağım ben de.
La yok. <laughs>
Paylaşırım. <laughs>
Aa, bu nerede?
Şurada bir işaret dikkatimi çekti bak. He.
Kenarda değil mi? Bak benim de işaret dikkat çekti.
Gördü orada bir şey var. Pencere içinde bir şey var. Orada mıydı?
Ama
<coughs>
ya şu taş şeyi mi çekti Erhan?
Ha şura.
Şöyle.
Şura bak. Şurada bir figür varmış sanki abi. Bak. Bunu kırmışlar.
Evet o kırılmış.
Bak gördün şu pencere olayını.
He.
Bak bunu kırmışlar. Millet görmesin diye. Burada bir işaret varmış da kırmışlar.
Kıran pezevenk kimmiş acaba?
Baksana oraya kırmışlar sadece.
Şu taşın şeyi nedir peki?
He, düz işte abi.
Şu iki taş.
Evet. Buradan geçtim ya zaten ha. Buradan da girebileyim.
He, buraya geldik. Evet buraya geldik.
Buradan da girebileyim. Baksana şu işareti kırmışlar abi.
Namus.
Şuraya kırmış. Şurada belki bir kabartma bir şey vardı.
Şu yapıştırma.
Evet bak şurada kabartma bir şey vardı. Görmesinler diye. Niye buraya kırmışlar? Başka yerde kırık yok.
Namussuz.
Aa, zaten şurada yapılı. Taşın yüzeyine baksana şöyle.
Bak.
İşte
Evet evet.
Komple yapılı.
şurası da öyle.
Bak hele.
Heh.
Şş, bura mezar girişi ha. Aynı şura gibi.
İşte burada oraya gidiyor, oraya gidiyor.
Aynı. Çakır.
Hı.
Ne bu?
Burada büyük bir şey var ya. Şu ne olabilir acaba ya?
Vallahi bilemedim.
O ne olabilir ya? Ne kırmışlar acaba burada? Bir hayvan figürü mü olabilir? Çünkü yer düz.
Kırık şeyi de yok.
Kök de var ağaçtan, kökü de kurumuş ha.
Hani?
Ha daha orada bak yerde.
Ha.
Taşın arasında.
Bunun önü nasıl?
Bunlar el yapımı mıdır ki? Erhan şu sumaklar.
Geliyorum abi.
Yok.
Bak. He. Şu taşı kaldırsana be abi. Şurada bir sunak var. Ho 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 ho. Allahu Ekber. İçinde yolak bir şey var. O neymiş ya?
Taş.
Taş mı böyle yolak?
Burada da çalışılmaz ki. Burada çalışılmaz ki.
Ha?
Burada çalışılmaz ki.
Devleti çağırıp buraya. Devlet çalışır. Devletimiz çalışır.
Oğlum. Öyle bir izin alma şeyimiz olur mu ki?
Devlet kim ya? Ne iş yapıyor?
<laughs> Elinde kamerayla geziyor. <laughs>
Yürüyor. Devlet ne iş yapıyor abi?
Bak şu oymaymış. Bu el yapımı. Bakın.
Şu Maraş'tan aldığı vergi Maraş'ı değil, Maraş'ın çevresine tüm fakirleri doyurur. Niye bu dünyada fakir var?
Kendi zenginleri, zenginleri doyuramadığımız
Yediğin ekmeğe kadar vergi ödemiyor mu abi?
Tabii canım.
He.
için fakirlik var.
Ha ev yaptı. Böyle mi verdi abi? Üçte birini karşılıyor devlet değil mi?
Evet.
Üçte bir de müteahhit senden para alıyor.
Ha.
Üçte bir de devlet seni borçlandırıyor. Öyle olmadı mı?
Öyle oldu.
Binalar öyle. Sonra da ev yaptık, ev veriyoruz.
Yani binaları da yani
Üçte biri zaten maliyetini alıyorsun sen.
Karton karton.
yeteri kadar
Değil mi?
Karton karton.
Üçte bir maliyetini alıyorsun zaten sen vergiden.
güven aldılar abi.
Aldatıyorlar insanları. Allah ne diyor? Aldatanlar bizden değildir diyor.
Tabii.
Bilmiyorum. Kur'an ne derse o abi. Ev verdik depremzedelere. Şunu yaptık. Bunu yaptık. Ya kayınbabam ya.
Şurada ben
Üçte birini müteahhite verdi. Üçte birini devlete verdi. Devlet hibe etti. Üçte bir de devlete ödeyecek. Aylığından kesilecek. Kaç sene?
Allah.
20 sene.
20 yıl. Tamam.
20 sene. Ya. Nereye gitti bu paralar? 100 yıl önce yaşayıp öldüğümüzü düşünün. 100 yıl önce hesabını verin bakayım. Değil mi?
Where is the money?
çok gitme aşağı şey boş toprak.
Tamam tamam, düşersek Allah'tan değil mi ya?
Başka bir yerde düşer. <laughs> Aşağıda düşülecek gibi değil.
Bizim birader şurada çektiğini söylüyor ama bir şey.
Ha, buraya ne için böyle etmişler abi?
Ama burası topraklı.
Ha.
Toprak aldılar.
Gel beri gel.
Bizim birader de şurada
Biri de çıkıp kaç tane seçmiş şey vardı abi? Parti vardı.
104 tane.
104 tane. Bir tane Kur'an yolunda olan parti yok değil mi?
Yok.
Yok.
Ya o zaman
Yok.
insanoğlu uyduyla beraber Allah ebedi şekilde cehennem atacağım diyor. Ben demiyorum, Allah diyor. Şikayet olan geçsin Allah'ıma söylesin.
Aynen öyle.
Yeryüzünde hazineler bulup da garibanlara dağıtacağım. İnşallah Allah'ın adaleti için o yolda da öleceğim. Ben şikayet eden Allah'a şikayet etmiş sayarım.
Deve mi?
Hangisi abi?
Şuralara gitsek bir GPR'e baksaydık o yerler abi. Gel kafamız karışmasın.
Bak bak şu karşıya bak.
Yer bitmez.
Nuri'nin başının üstüne bak. Şöyle bu tarafa doğru toplu taşla çıkmış bak aha.
Şöyle bakayım. Hangisi?
Şu.
Şu mu?
Evet.
Şu Bursa Dağı'na düş.
Şu deve boynu gibi hörgüçlenmiş devenin arkası.
Ha şöyle, evet evet evet.
Evet.
Ha aha bak gördü.
Heh.
Şu kafası.
Evet.
Arkası da örgücü gibi.
Evet.
Aha bak şu kafası.
Evet.
Resimleyeyim şöyle. Bak solda da işaretler var zaten bak.
Evet.
Ayak ayak bak ayak.
Şurada da bir keklik kafası var. Gel gel bak bak gel. Şuna bak sen bir de gel gel.
O zaman onlar buraya boşa kazmamışlar.
Şş, gel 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 bak keklik kafasına bak.
Hanner abi.
Bak.
Göster.
Aha. Ne bu?
Resimleyeyim.
Gördün mü abi?
Ha.
Yırtıcı bir kuş gibi değil mi?
Tam benzetemedim. Düşmüş gibi de ama şu deve. Deveye inandım. Şu muydu deve?
Yok. Deve yukarıda kaldı.
Yok.
Aha.
Ha ha şu.
Şu.
Şu evet.
Evet.
Ha, deve. Arkasında örgücü var. Ve buraya boşuna kazmamışlar. Gördü abi şu uçurum olan yeri. Uçurum olan yeri boşa kazmamışlar.
Şurayı mı?
He he.
Yok.
Karşısında aramışlar. Malzeme devenin altında olur.
Yok burada şey alıyorlar.
Ya işte abi.
Ben
Senden benden bazen iyi biliyor adamlar.
Şuraya gel de bir çubuğu
buraya şeyim.
He.
tut hele şöyle.
Ben buraya biraz hakimim.
Şuraya tut bakalım ben.
Hı.
Aha şuraya tut bakalım.
Ya gelin kafamız karışmasın.
Yok şapka tut da bir tane tut da.
Şuraya gidelim.
Ya adam şu haca baksınsa bir önde görsün de ondan sonra ya.
Bağır şimdi dur. Şuraya tut hele. Aha tam burada dönücü mü bak bakalım pırpır edecek. Herhalde pırpır ettiği yer.
Biraz var var da çok küçük var ya. Şunu da açıldırdıktan sonra burayla iştah kalmıyor.
Hiç.
<laughs> İnsanoğluna diyor dereler dolusu diyor altın da versen kara doymaz diyor.
Abi yeryüzünde fakir kalır. Ceza verebileceğim kadarını alacağım. Geri kalan insanların Allah verdi diye dağıtacağız abi.
Erhan.
Gel abi gidelim.
Kafanı ört Erhan. Oradan gitme.
Gördün mü abi?
Ha şu çarpılan yeri mi?
Ha.
Gel gel.
Hı.
Ha.
O zaten biz baktığımız yerin neresine denk geliyor?
Hemen biz arkasından geçtik biz. Evet evet.
Arkasından mı geçti?
5-6 metre arkadan geçtik.
He, çekti ya bunu.
Çekiyor abi.
Ha,
Geçin bakalım şuradan. Gel. Geç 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 geç. Kafanı değdirme. Gel abi.
Gel abi şu deminki yere gide gelebilir. Çok vakit şey yapmıyor. Var oymalar şurada da oyma var bak.
Hangisine?
Şu yapma bak gördü abi.
Şu evet, bu yapma.
Bu biraz şeye benzermiş. Dur abi. Şöyle. Işığı açayım hele bir. Çöp var mı? Bir şeye benzermiş de işte ben diyemedim. Dilim varmadı. Burada bir lahit olma durumu var.
Çöp nereye, şunu mu?
Yok yok gerek yok, gerek yok abi.
Şurada zaten.
Gerek yok. Burada bir lahit olma durumu var.
Şurada bir değişik bir şey var ha.
Bayan lahiti.
Buranın her tarafı yok.
Abi yerin altındaki dünyaya yeter ya. Allah'ın şeriat nuru için önce ilim, sonra mülk lazım. Yerin altı var ya, yerin altı. Değil mi? T gibi yapmış.
Hı. Evet.
Tam T işte.
Bizi mi şey yapmışlar acaba, gelsin bulsun diye.
Baş harfini yazmışlar oraya.
Evet.
104 tane parti var. Allah onların da yardımcısı olsun. Bilmiyorlar abi, bilmiyorlar. Bilseler gerçekten yapmazlardı.
Abi biliyorlar, dişlerine gelmiyor. Menfaat çıkar.
Ha bizim yer şuraymış.
Menfaat çıkar meselesi daha ağır basıyor.
Evet.
Biliyorlar.
Ha ben buradan geçtim zaten değil mi abi?
Evet, buradan çektik.
Tamam doğru.
Daha şuradaydık. Senin dediğin.
Tamam. Alt boş dedim zaten buralar.
Evet. Evet.
Tamam. O şey de o işaret de bu tarafı veriyor zaten.
Evet.
Takıldım. Tamam buraları bir ölçeceğiz abi. Daha ne işaretler vardı da göremiyoruz işte abi.
Lan ben bunların ayakkabılarını görmedim.
Zamanla tahrip olmuştur işte artık.
Kaşıklarını görmedim.
Ben bir şey eski Ermeni evinde 8 metrede bir oda açtık.
Ne bileyim. Kaplarını, kadaklarını.
Abi ne çıksa beğenin. YouTube'da var.
He.
Silah kabzesi çıktı. 1904 yılına ait bir ayakkabı çıktı.
<laughs> Allah Allah.
Var var ayakkabı görmedin ya. Var benim videolarda. Şu da işaret bak abi. İşaret. Kanal tünel. Ben tünel olarak gittim ya abi.
Evet.
Bak şu çizgiler falan. Şimdi şurayı.
Ha, çizgiler tüneli belirtiyor yani.
He. Şurası boşluk olarak gördüm bu kısmı. Şimdi burayı bir ölçek abi. Şöyle bir kaçırdığımız bir şey varsa.
Şu an konuşamıyorum. Müslüman akıllı olmalı, ilimli olmalı ve mülk sahibi olmalı Allah'tan. Değil mi abi?
Tabii.
Allah o şeriat mührü indirmeden bir şey yapamıyoruz. Kırkıma daha az kaldı inşallah ya.
İnşallah.
4 günüm var.